Dikdörtgen şeklindeki kağıdın bir yüzü dört farklı dörtgene ayrılarak bu dörtgenlerin alanları üzerlerinde verilmiştir.
Tamam.
Dikdörtgenlerden her birinin kenar uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük doğal sayıdır. Buna göre kağıdın çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Hocam burada birbirlerini bölen sayıları kullanacağız.
Heh, yani şu kenar bulmam gerekiyor değil mi? Ortak kenar. Hem 45 sayısını hem de 25 sayısını bölen bir sayı kim olur?
Evet hocam.
Birden farklı.
5,
5. Burası 5 ise şurası ne olur?
9,
9. Peki şu kenar ne olur?
5 olur hocam.
5 olur. Güzel. Burası da 5 oldu. Peki şurası? Şu kenar.
Oraya 6 diyebiliriz.
6 diyeyim. 12 niye diyemeyiz?
Çünkü 12 dersek ya 12'nin kısa kenarı 1 olur.
Evet. Yani 1 olur. Birden büyük olmasını istemişti. Onun için buraya 12 demiyoruz. 6 diyoruz. Peki şu kenar ne olur? Kim olur?
Evet hocam.
Şurası 6 idi. Şu kenar ne olur?
12.
12. Çevre ne oldu? Şöyle oldu değil mi?
Çevre
Dikdörtgenimizi yeniden çizelim. Şurası kaç birim olur? Esra.
orası 11 olur hocam.
Burası 14. Şurası. 14. Burası 11. Evet. Şurası da 14. 11. Toplam çevre ne oldu?
20, 50 olur hocam.
Çevremiz 50 olur. Cevap bu.